Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda ormanda doksan dokuz gece çekiyorum. Video öncesi burada bir şeyler yaptım. Öyle. Şimdi burayı full güzel bir tapınak haline getireceğim. Güzel çıkaracağım. Yağmur başladı tam ağaç kırınca da. Çok ıslak diyor, koyamıyoruz. Şimdi bir tane yağmur depolama yeri yapacaktım. Yapamıyorum. Şu şey sıkıştı ya. Şöyle mağazadan. Şimdi yağmur bitene kadar ağaç keseceğim ben. Şunu da keseyim. Ben biraz geliştim video öncesi. O yüzden böyle bayağı şey var. Ateşi koyamıyorum yine ya. Şundan yapayım. Saldırıya uğradığımda böyle korunaklı olmak için böyle yaptım. Yoksa ben ölürüm çünkü şu an tek kişiyim oyunda, başka kişi yok. Zor olacak yani. Herkes çıktı yani. Ben hep bunu yaşıyorum. Oyuna girdiğimde herkes çıkıyor, ben tek kalıyorum. Ana gece yaklaşıyor. Bu gece geyik saldıracak, yani Wendigo saldıracak diye biliyorum. Umarım saldırmaz. Bir de acıkmışız. Yemek yiyelim. Şunu öldüreyim.
Ya çok kötü bir şey oldu, gece oldu. Hemen gideyim şu. Şunu raflara koyayım. Evet. Birileri geliyor. Wendigo saldıracak şimdi. Ben çok korkuyorum Wendigo'dan. Neyse gelsin de bir öldürelim onu. Ama onu öldürünce de baykuş geliyor. Neyse. Ay yine acıktık. Arkadaşlar bu fena zor bir gece olacak. Açlıktan öleceğiz çünkü bu gecede. Beklesek mi Wendigo'yu? Yemeğe mi koysak? Koştuğu an saldıracak yani, onu biliyorum. Ha, benim çuvalımda yemek vardı. Yiyeyim de. Öleceğim yoksa. Şimdi burada yine bekliyorum. Gelecek mi artık acaba Wendigo'ya? Gelmeyecek galiba bu gece. Evet. Gündüz oldu. Çok iyi. Şimdi kırıyorum. Altıncı güne geldim. İlk defa altıncı güne geldim. Şuraya aç. Şimdi küçük duvardan yapacak.
Aa, mikrofonu kapatmışım ben ya yanlışlıkla. Neyse, mikrofon kapandığında söylediklerim olmazsa özür diliyorum. Bilgiye bakalım. Türk Türkleri bugün geldi. Kötü şey ateşinize yaklaşıyor. Gece geliyor. Bu gece kötü şey ateşimize gelecekmiş. Heh, tavşan ayak tavşan ayak. Yağmurla gök gürültüsü başladı diyor. Sinir oldum bu yağmura ya. Şu tavşan ayağını tüccarcığımıza vereceğim. Hangisini alalım? İyi çuvalı seçiyorum ama. Çünkü e, bende iyi balta var. <gasps> Yangın söndü. Artık hiç güvenli değiliz. Odun topla.
Çuvala koyayım onları. Şu yağmur bitse sonra buna doldursam odunları çok iyi olacak. Ama yağmur bitiyor mu? Oy tövbe. Ha, şimşek de çak çak. Evet, maalesef yani şimşek de çak çak. Şuna koyabiliyor muyum acaba? Hayır. Böyle bekleyeceğiz o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Odun kasalım diyeceğim. Tehlikelidir ya. Bitkileri ekelim. Bu arada öleceğiz ya. Kesin öleceğiz. Ha, şuradaki ağacı baltalayacağım. Şey oldu, baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Evet, ormana gittik. Yani bu zamana kadar hayatta kalmak çok şaşırttı beni. Tamam, güzel. Ateşimizi ilerlettik. Bu, bu sabah şey daha çok ağaç toplama üzerine geleceğim dedi. Hayır. Bu gece nasıl bir saldırı olacak söyleyeyim mi? Oklular gelecek. Çünkü sekizinci gün yani. Evet, okulu adam gelecek. Ve gece oldu. Evet, çok kötü. Ha bak, okulu adam bu. Yani şey, tüfekli. Sadece o gelmeyecek, bir de şey. Arkadaşları da gelecek. Bir de o tüfeğiyle vurursa bizi... Vuruyor. Şu bebelerini halledelim. Kaçıyor bak ya. Sonra vuranı halledeceğiz. Tamam, vuran oradan vuramaz diye düşünüyorum. Piu. Şimdi şu diğer bebeleri öldüreceğim. Ama ben buradan vuramıyor muyum? Ya bu nasıl bir mantık hatası? Yok artık yani. Ha. Dur şunu öldüreyim. Lan bu nasıl çıktı? Öleceğim arkadaşlar.
Ha? Evet ben öldüm. Net öldüm bak bu sefer. Dur hele. Hayır. Bir kez vurursa ölüyorum. Sadece bir kez yani. Sabah oldu hala böyle. Heh. Heh ya. Öldürdüm. Bu ne? Ha, ateşimizin yakın. Aa, bu hala ateşin yakınında. Bunu indirsek. Aa, şimdi ateşi güçlendireceğim mecbur çünkü. Uy. Şöyle yapsak. Ya bu okuldan çıkan bir şey değil miydi acaba? Tamam güvendeyiz. Çok güvendeyiz hem de. Mük bir güven. Ama yine söndü ateş ya. Bu ne? Sinirim bozuldu. Açalım. Ateş yine sönecek. Ya ateş söndü. Bu ateşle ilgili bir sıkıntımız var bizim şu an yani. Ateş kardeş bize kötülük yapıyor şu an. Şunu koyayım çuvalıma. Şimdi şunlarla idare edeceğim. Biraz odun getirdim. Şimdi daha çok ateşi idare etmem gerekecek benim. Heh, ateş yine söndü. Şurada kurt var. Ya çok kötü oldu şu an, ateşimiz sönüyor ya. Neyse şöyle şunu alalım. Bu arada ileride tasmalı kurt var ya. Bu tasmalı kurtlar koruyor yani. Tasmalarında şey oluyor onların. Anahtar oluyor. O anahtarla da çocuğun kafesini açıyoruz. Çocuğu kurtarıyoruz. Ve gece yaklaşıyor <laughs> sonra da. Şimdi bu gecelik böyle yapacağım. Var hiç güvende değiliz ateşimiz yokken. Evet ateş yine söndü. Ve gece yaklaşıyor. Ne yapacağız şimdi biz ya?
Ben korkuyorum. Öleceğiz çünkü. Burada mı bitirelim şey videoyu acaba? Bitsin mi? Geliyor. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Lele lele böyle lelo lelo. Lele böyle lele. Böyle lele lele. Ölüyoruz. Böyle lele. Böyle lele. Aa. Love scare.